Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Zilcoin'in analizini yapacağız. Destek, direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapıyoruz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmam istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Zil'de e, nereden baksanız yarı yarıya bir geri çekilme yaşandı arkadaşlar. Ve on iki bin üç yüz kırkta olan bizim desteğimiz kırıldı. Altında kapanış geldi. Kırılım teyit edildi. Potansiyel olarak ilk etaptaki gidebileceği seviye on bin altı yüz doksan. Bu seviyeyi kesinlikle görecektir arkadaşlar Zilcoin. Kırılım gelmesi durumunda dokuz bin yedi yüz doksan altıda sağlamca bir destek bulunuyor arkadaşlar. Geri çekilmeler e, alım fırsatı, çünkü piyasa tekrar yükselecek ve bu yükseliş öncesi bu seviyelerden maliyetlenmek, maliyetlenebilmek, e, ekleme yapabilmek, tepeden maliyetlendiyseniz eğer maliyeti aşağıya çekebilmek gerçekten çok önemli ve çok büyük bir fırsat. Zil'de on bin altı yüz doksan potansiyel geri çekilmedeki ilk hedef, kırılım gelmesi durumunda dokuz bin yedi yüz doksan altı ikinci hedef arkadaşlar. E, çünkü dokuz bin yedi yüz doksan altı kırılırsa düşüşün boyutu derinleşir arkadaşlar. E, kırılım geleceğini de düşünmüyorum ben. E, çünkü piyasada olumluya dönecektir. Bitcoin hala geri çekilmesine devam ediyor. E, hareketli ortalamada günden güne yükseliyor arkadaşlar. otuz iki bin, otuz dokuz bin iki yüz seksendeydi. Sonrasında otuz dokuz bin sekiz yüze yükseldi. Muhtemelen Bitcoin düşüşünü tamamlayana kadar kırk bin sekiz yüz yetmiş beş seviyesine kadar, e, alt Bollinger Bandı da kendisini yukarıya atacaktır. Ve Bitcoin buradan tepki almasıyla birlikte altcoin'lere de hareket gelecektir arkadaşlar yükseliş için. E, Zil'de ilk etapta yükselişin boyutu yirmi iki bin üç yüz otuz bir seviyesine kadar olacaktır arkadaşlar. E, tabii ki e, düşüş tamamlandıktan sonra yirmi iki bin üç yüz otuz bir potansiyel ilk etaptaki yükseliş hedefi, yirmi dört bin dört yüz yetmiş birin kırılması durumunda da arkadaşlar otuz bin otuz beş bin seviyesi bizleri bekliyor Zilcoin'de arkadaşlar. Potansiyel olarak bir dolar olma, e, hedefi var Zil'de. Kesinlikle umutsuzluğa kapılmayın. Tepeden maliyetlendim, battım bittim moduna girmeyin. Daha sizin tepeden maliyetleneli bir hafta oldu arkadaşlar. Bir haftada kimse batmaz. İnsanlar Aylarca, yıllarca beklediği coinler var. Adam yüz dolardan maliyetlenmiş, coin'in fiyatı gerilemiş yirmi dolara. Adam e, altmış bin dolardan Bitcoin maliyetlenmiş, Bitcoin düşmüş otuz beş bin, otuz altı bin dolara. Yani kesinlikle öldüm bittime için çok erken. E, tepki yükselişleri gelecektir arkadaşlar. Ki bu tepki yükselişleri de e, yerini devamlı yükselişlere bırakacaktır. Çünkü Bitcoin'deki son geri çekilme diyebiliriz. Tepki gelmesi durumunda arkadaşlar Bitcoin yükselişe devam edecek. Yanında altcoin'leri de götürecek. Bitcoin'in önemli direnç seviyeleri var. Kırılımlar gelmesi durumunda boğa sezonuna da geçiş yapacağız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.